Ve Random Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben özellikle Minecraft'ta Farm Hunt oynuyoruz arkadaşlar. Farm Hunt'ın ilk bölümüyle beraberiz. İnşallah güzel bir oyun olur diyelim. Ben Animal şeyini istedim. İnşallah Animal oluruz. Olmazsak da sağlık olsun diyelim. İnşallah ama Animal oluruz. Bakalım ne olacağız. Animal! Yes be! Evet, Animal'ız. Ya abicim, ha, tamam yaptım. Hop. Hop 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 hop. Hemen şöyle bir sağa gidelim, sağa gidelim, sağa gidelim. Abicim benim tavuk olmam lazım. Şuraya bir girelim. Aha. Tamamdır, tavuğuz artık. Hemen o zaman şuraya bir gideceğiz. Ben koştuk koştuk koştuk. Dur abicim, ben şuraya saklanacağım. İnşallah gelmezler diyeceğim de ya da koşayım. Şuradaki iğnenin içine mi saklansam? Aynen. Tamamdır. Elime de şöyle bir boş şeyi alayım. Şimdi abi böyle bekleyeceğim. Hiç kıpırdamadan arkadaşlar. Hiç kıpırdamadan bekleyeceğim. Tamamdır. Hop şu şekilde. Abicim adamlar yaklaşıyor. Aha. Sen niye hareket ediyorsun inek ya? Abicim yokum ben burada işte, yokum ya, yokum ya, ben burada değilim. Hadi abi ya, sadece 222 <laughs> saniye dayanmam gerekiyor. Ya burada biri yok işte, geri zekalı ya. Abicim adam oyunu herhalde ilk defa oynuyor ya. Abicim inşallah bulamazlar beni. İnşallah bulamazlar ya. Hadi inşallah bulamazsınız, bulamazsınız, inşallah bulamazsınız. Biz kazanırız inşallah, İnşallah, inşallah. Abicim burada yokuz, burada yokuz. Kimse burada değil, bakayım. Şöyle.
Şöyle azıcık. Şuradan şöyle. Allah Allah, gözüküyoruz diyordum. Bir şey yok mu? Abicim yokum ben, yokum burada değilim. Hadi abi 9 kişi hadi. 3 dakika falan daha burada kalırsam ve kimse beni bulamazsa çok güzel olur. Oh. Abicim lütfen bulamayın ya. Yalvarırım bulamayın. Abicim bulamayın da kazanayım ya. Yalvarırım abicim. Yalvarırım, yalvarırım. Güzel güzel güzel, gelmediler gittiler. Abicim tam 2 dakika kaldı. Tam 2 dakika kaldı. Tam 2 dakika şu anda. Abicim yokum işte burada. Tamam gidebilirsiniz. Abicim hadi 100. Hadi az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Vallahi çok az. Aha, aha gittik ya. Aha. Lütfen. O bir 2, 3 de en az 5 kişi geldi söyleyeyim mi? Abi. Hadi 6 kişi kaldı ve neredeyse bir dakika. Hadi abicim neredeyse bir dakika abi. Abi kazanabiliriz, inanıyorum abi. Abi inanıyorum. Abi tavuk koşturuyor. Ay. Abi inanıyorum. 1.70 hadi. Hadi bir dakika 10 saniye. Abi inanıyorum kazanabileceğime. Abicim taba basmaktan bıktım artık. Tabi ben de shift değil arkadaşlar. Tab o yüzden söyleyeyim bunu da, taba basmaktan bıktım. Ben yokum burada, yokum ben burada. Ben burada değilim. Abi bir dakikadan kısa süre zaman. Abi sadece 50 saniye, sadece 50 saniye. 50 saniyede 5 kişi bulamazlar, çok zor. Diyelim ki beni buldu ama bulamayacaklar. Kazanacağım abi. Abi kazanacağım, inanıyorum. Kazanacağım abi. Abi kazanacağım, kazanacağım. Kazanacağım, kazanacağım. Vallahi de kazanacağım. 30 saniye, hadi 30 saniye. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 20 saniye kaldı. 20 saniye kaldı. Biz 222 saniyeden buraya kadar gelmişiz sanırsam. Hocam ama söyleyeyim mi? Çok iyi yere saklandım yani. Hadi abi ya. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. GG! GG! Kazandık bebeğim. GG, GG, GG kazandık bebeğim. GG.
Woohoo! Budur be. Tamam. İlk oyunu kazandık. Videonun başta bile çıktı yani. İki beni bulamadılar. Hemen şöyle bir oyuna daha girelim. Buraları kesmeyeceğim. Ah ne güzel, 30 saniye sonra başlamış zaten. Hemen Animal Kit'ini seçelim yani. Tabi seçince direkt değil de alacak diye bir şey yok. Belki de Hunter'da çıkabiliriz. Ama dün az önce kazandığımız için büyük ihtimalle şey olacağız. Hadi bakalım. Adam gitmiş ismini Entity 300 koymuş. Geri zekalı mısın nesin ya. Neyse hadi. Abi Hunters team'im. Çok kötü çok. Neyse artık adamları bulacağız. Hadi bakalım. Gönder abicim bize. Bunu buraya alabiliyor musun? Sağ ol. Tamam. Hadi alamıyormuş. Hop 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 hop. Sonsuzluk okumuz var. Sonsuzluk okumuz var. Sonsuz. Abi ne oluyor anlamıyorum. Anlamıyorum. Aynen bak adamlarda da var. Abicim. O daha 20 saniye varmış. Bunlar biz bu kadar uzun mu bekliyorduk? Bilmiyordum. Du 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 di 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 du. Di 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 du di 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 du. Di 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 du di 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 du. Aha başladı. Yes. Ben direkt buraya gideceğim hemen şöyle. Gel lan buraya. Abi beni kesecek neredeyse. Aha kestim mi? Hadi abi. Şuraya burada bir olabilir. Yokmuş.
Hadi abi. Aha. Gel lan buraya sen. Gel lan buraya. Abi bulmam lazım artık, hadi ya. Bu aynı adam mı? Aynen. Aha. Buldum. Tamamdır. Hadi. Ben şuraya bir şunu koyacağım. Bekleyin. Hadi hadi. Abi 3 kişi kalmış. Tamam, 3 hayvan tamam. Bulabiliriz. Hadi. Abi bir hayvan tamam. Bir hayvan tamam. Bir hayvan tamam. Tamam bir hayvan. Okey okey good. Abicim bunu da kazanırsak çok sevinirim. Kim? Kim kalmış? Cici!
Tamamdır, bunu da kazandık arkadaşlar. O zaman videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. İki oyun oynadık. İkisini de kazandık. O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir bizi hız atsın da. Hı, tamam. O zaman arkadaşlar daha fazla Farm Hunt gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize bakın. Ve bu videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.